Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows USB format USB'si nasıl hazırlanır onu göstereceğim arkadaşlar. Ben bu videoda 64 bit Windows 10 ISO dosyasını nasıl USB'ye yazdırılır onu göstereceğim. İlk olarak size açıklama kısmında verdiğim, hemen bir saniye açayım arkadaşlar. Bu linki şöyle hemen kopyalayayım. Açıklama kısmında verdiğim bu linki tıklayın arkadaşlar, hemen bilgisayarınızdan açın. Otomatik olarak direkt indirme başlayacaktır gördüğünüz gibi. Ben dosyayı indirdiğim için şimdi şey yapmayacağım, iptal edeceğim bunu. Şimdi arkadaşlar ikinci olarak yapacağımız şey USB'ye nasıl yazdıracağız? Bunun için arkadaşlar iki yol göstereceğim size. Biri Rufus adlı programla yapacağız. Diğerinde CMD'den yapacağız. Komut sistemcisiyle yani. İlk önce Rufus'u göstereceğim size. Google'a arkadaşlar Rufus yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kendi sitesi çıktı. Buraya basıyoruz. Buradan direkt aşağıdaki indir seçeneğinden indirip şu şekilde gördüğünüz gibi yükleniyor. Ve yüklendi hemen. Zaten kurulum yapılmıyor arkadaşlar programda. Direkt olarak programın kendisi açılıyor. Evet, bekleyelim biraz. Siteyi kapatalım tekrardan. Böyle bir hata verebilir. Önemli değil. Ben de veriyor. Neden verdiğini de bilmiyorum da. Devam deyip geçiyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi programımız açıldı. Ön üstte gördüğünüz gibi aygıt seçeneğinde buradan flash belleğimizi seçeceğiz. Benimki takılı zaten, otomatik olarak algıladı ve buldu. Seçti. İkinci kısım ön yükleme seçme kısmında yazdıracağımız ISO dosyasını seçiyoruz arkadaşlar. Yani ben bu videoyu Windows 10 diye anlatıyorum ama yani Windows 7, 8, XP hiçbiri fark etmiyor arkadaşlar. Hepsi aynı. Ondan dolayı yani hepsi için aynı yöntemleri uygulayabilirsiniz. Buradan seç kısmına basıyorum arkadaşlar. Benim ISO dosyam masa üstündeydi. ISO dosyasını seçiyorum. Aç diyorum buradan. Gördüğünüz gibi ISO dosyası geldi. Şimdi önemli bir kısmına geldik arkadaşlar. Disk bölüm düzeni. Bu ne arkadaşlar? MBR var, GPT var. Diskiniz MBR ise MBR seçeceksiniz. GPT ise GPT seçeceksiniz. Eğer yani diskinizin MBR mi GPT mi olduğunu bilmiyorsanız arkadaşlar şu şekilde hemen gösterelim onu da. Başlat kısmına geliyorsunuz. Bilgisayara sağ tık yapıp yönet diyorsunuz. Bekleyelim hemen. Bilgisayar biraz yavaş olduğu için sıkıntı yapıyor bazen de. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Buradan disk yönetimine geliyoruz. Şöyle büyüteyim ekranımı.
Evet, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi disklerimiz gözüküyor. Şu flash belleğin, flash belleğe şey yapmayın. Şu diğeri benim bir SSD, biri hard disk. Hangisine tıklarsanız fark etmez. Sağ tık yapıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Ve yukarıdaki birimler kısmına geliyorsunuz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bölümleme stili diye bir kısım var. Burada sizin MBR mi GPT mi olduğunu çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi görebiliyorsunuz. Buradan tamama gibi basıyorum arkadaşlar. Benim diskim MBR olduğu için buradan MBR'yi seçiyorum. Yeni birim etiketi diyor. Bu flash belleğimizin yani ISO dosyası yazıldıktan sonra olacak ismi diyor. Çok önemli değil. Aynı kalabilir yani. Ben aynı bırakacağım. Ve yapacağınız başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Buradan başlat tuşuna basıp başlatacağız. Şunu söyleyeyim. Bu işlemi yaparken flash bellekteki bütün verileriniz silinecektir. Yani flash belleğinizde önemli dosyanız varsa yedeklemenizi tavsiye ederim değil. Yedeklemeniz lazım yani. Yoksa dosyalarınız gider. Buradan tamama basıyoruz. Ve bu da gördüğünüz gibi başlıyor. Ben şimdi bunu iptal edeceğim. Vazgeç diyeceğim. Tamam. Hemen çıkalım buradan. Şimdi ikinci yöntem olan CMD'yi göstereceğim arkadaşlar. CMD içinse hemen Google'da açıklanmasına gerek yok. Başlat kısmına geliyoruz. CMD yazıyoruz. Sağ tık yapıp yönetici olarak çalıştır diyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz. Evet, şöyle ekranımı şöyle ortaya alayım. Bir saniye. Heh, tamam. Şöyle. Buraya arkadaşlar disk part yazıyoruz. Yani bu kısımdan sonra benim yapacağım şeyleri adım adım direkt yazarak yaparsanız hatasız bir şekilde kurulumu tamamlamış olursunuz. Şimdi burada bilgisayarımızda bulunan listleri görmek için list disk olarak yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi 3 tane disk çıktı. Bunlardan ikisi benim hard disk ve SSD'm. Diğeri ise altta gördüğünüz gibi 28 GB diyor. Benim flash belleğim. Bu flash belleği seçeceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi disk numarası disk 2 olarak gözüküyor. Ve şu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Sel disk 2 diyoruz ve disk 2 seçildi diyor. Şimdi yapacağım işlemleri adım adım tekrar edersiniz. Clean yazarak diski biçimlendiriyoruz. Create partition primary, pardon arkadaşlar, primary ha. Bu şekilde de ISO'yu yazdıracağımız bir kısım oluşturduk. Bölüm oluşturduk flash belleğimizde. Şimdi ise arkadaşlar burası önemli bir kısım. Buraya format quick fs eşittir FAT32. Buraya bu şekilde yazacağız. Ama arkadaşlar şimdi ileride yine değineceğim. Dosyaları biz bunu yaptıktan sonra dosyaları flash belleğimize aktaracağız. Aktarırken eğer ileride install.wim hatası görürseniz buradaki FAT32 kısmını silip NTFS olarak değiştirin. Yani aslında bunu şu şekilde hemen bir saniye Rufus tekrar açalım arkadaşlar.
Hemen Rufus açılsın, göstereceğim size. Evet arkadaşlar, hemen şuradan bir tane ISO dosyası seçivereyim. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada hedef sistem diyor. Ben şunu MB'ye geçeyim. BIOS ya da UEFI CSM diyor. Şimdi bu şey NTFS ve FAT32 dediğim şeyler, eğer BIOS sürümünüz eski ise NTFS, BIOS sürümünüz yeni ise FAT32, yani UEFI ise FAT32, yani diskiniz MBR ise BIOS ya da UEFI CSM olan olduğu için onu seçeceğiniz için NTFS olarak biçimlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani farkı şurada gösterebilirim size. Hemen bir saniye. Ha dur, tamam, burada gözükmüyormuş arkadaşlar, kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, bu şekilde biçimlendirmeniz lazım. Eğer yani FAT32 deneyin ilk önce, hata verirse bu şekilde düzeltirsiniz. Hemen bir saniye kaydıma bakayım. Tamam. Enter'a basıyoruz arkadaşlar. Diskimizi biçimini ayarlıyor şu anda. Bekleyelim biraz. Çok uzun sürmüyor zaten. 1-2 dakika bir şey sürüyor. Ha, tamam, hemen tamamlandı. Şimdi arkadaşlar buraya aktif yazarak flash belleğimizi aktif hale getiriyoruz ve assign yazıyoruz arkadaşlar. Yazamadım ama assign yazıyoruz. Evet, bekleyelim biraz. Gördüğünüz gibi sürücü harf veya takım noktası başarıyla atandı diyor. Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem bilgisayara geliyoruz. Flash belleğimizi açıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi ISO dosyamız burada arkadaşlar. Bu ISO dosyamızın içindeki dosyaları görüntülememiz lazım. Bunu görüntülemek için de sıkıştırma araçlarından birini kullanacağız. Yani WinRAR veya 7-Zip ya da farklı bir program kullanıyorsanız yani onu kullanacaksınız. Benim bilgisayarımda 7-Zip kurulu olduğu için ben onu kullanacağım. Buraya gelip buradan 7-Zip 7-Zip yazana basıyoruz. Arşiv aç diyoruz. Yani WinRAR için de aynı. Burada WinRAR diye gözükecek zaten. Gözükür. Arşiv aç diyorum ben. Ve gördüğünüz arkadaşlar bu içindeki bütün dosyaları seçiyorum ve sürüklüyorum flash belleğimin içine. Yani bu işlem bu şekilde tamamlanacak arkadaşlar. Kopyalama işlemi bittikten sonra flash belleğiniz boot edilebilir bir hale gelecektir. Yani herhangi bir sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Eğer sıkıntı çıkarsa yorumlar kısmında belirtirsiniz. Ben de yardımcı olurum. Şu ana kadar da yardımcı olabildiğim arkadaşlar da olduysa abone olup videoyu beğenirlerse çok mutlu olurum. Format videosu da yakın bir sürede gelecek arkadaşlar. Onu da takipte kalırsınız. Video bildirimini alırsınız diyelim. İyi günler dilerim arkadaşlar. Hoşçakalın.